Günaydın. Bugün 21 Nisan. 23 Nisan için şenlik düzenliyoruz. Hazırlıklarımız başlıyor. Teknoloji Fakültesi çimlerindeyiz. Ve saat 9 civarı. Hazırlıklarımız başladı.
Günaydın.
Başkanımız günaydın.
Heyecanlıyız.
<laughs> Çok heyecanlıyız. Günaydın. Evet, burada bir çadır kuruluyor. Yoğun bir çaba söz konusu. <laughs> Böyle geniş bir alana kurulacağız. Orada da başka bir stand var. Daha henüz çadırlar
Ama onu anlayan arkadaşları çağırayım. Ben manda falan var.
ayarlanmadı. Burada da uğraşıyorlar arkadaşlar, hemen gidelim. Günaydın. <laughs>
Çadır mı kuracağız değil mi?
Günaydın. Günaydın. <laughs> Burada da böyle bir stand olacak. Bu ne standı? Hareketli oyun standı. Geleneksel oyun standı. Bu tarz standlarımız var. Yazılarını asacağız. Evet. Ebru hocamız şu an hazırlıklarla ilgileniyor. Bu şekilde. Bir şeyler söylemek ister misiniz YouTube kanalımıza?
Çok heyecanlıyız.
<laughs> Görüşürüz.
Çok güzel. Görüşürüz.
<laughs> Şu an burada protokol için hazırlık yapılıyor. Burada sandalyelerimiz var, protokol sandalyeleri. Burada da çok tatlı oyuncaklar var. <laughs> Diyeyim, şu şişme de henüz. Burada zıplama için alan var. Diğeri de kaydırak tarzı bir şey. Bu şekilde. Galiba oraya da ses sistemi kurmaya çalışıyorlar.
Gel içine bakalım mı?
Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, hepiniz 23 Nisan Bayramı'nı kutlamak için hazırladığımız şenliğimize hoş geldiniz. Şimdi birlikte standlarımızı gezelim. Evet arkadaşlar, şenliğimize hepiniz hoş geldiniz. Burası dans standımız. Bugün burada çocuk şarkıları söylenecek. Çocuk şarkılarını oluşturduğumuz koreografilerle arkadaşlarımız çocuklar için eğlenceli danslar hazırladılar. Bu standımızda Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan gelen gönüllü öğrencilerimiz var. Bugün şenlikte çocuklarla birlikte geleneksel oyunları oynayacaklar. Buradaki standımızda ise Kalaba Kız Meslek Lisesi'nden gelen arkadaşlarımız var. Onlar da bugün farklı kostümlerle hem çocuklarla birlikte eğlenip hem de yüz boyama etkinliği yapacaklar.
Bu standımız ise bizim topluluğumuzun standlarından biri. Masa oyunları standı. Topluluktan arkadaşlarımız bugün çocuklarla birlikte eğlenceli masa oyunları oynayacaklar. Standımızda zeka oyunları standı. Bu standta bize akıl yürütme topluluğu destek veriyor. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Burada farklı farklı zeka oyunları oynanacak bugün. Öğretmenliği bölümünden arkadaşlar bize destek verecekler. Karikatür, ebru, linol baskı ve heykel yaparak bugün çocuklarla eğlenceli aktiviteler geçirecekler. Kimya bölümünden arkadaşlar bugün bize farklı deneyler gösteriyorlar. Çocuklara farklı deneyimler sunuyorlar. Onlara da teşekkür ederim. Burada da topluluğumuzun standlarından hareketli oyun standı var. Bugün arkadaşlarımız çocuklar için harika oyunlar hazırladılar. İyi eğlenceler diliyoruz herkese.
Tüm dünyaya ilan ettiği çok özel bir gündür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu anlamlı günün kuruluşu olarak değil.
Kolay gelsin. Merhabalar. Nasılsınız? Hadi bakalım ne yapıyoruz?
Şimdi burada ben bunu yere koyacağım. Mesela buraya koydum.
Tamam. Tamam.
Siz bu boyalı olanları iki kişi oynayacaksınız. Çapraz geçiş yasak. Böyle tek hamleniz var. Bardakları mesela buradan başlayayım. Bunu buraya alacaksınız. Böyle. Bunu bunun olduğu yere getirmeniz lazım.
Çapraz.
Böyle bir şekilde. Boşluklara açarak.
Buraya gelmesi lazım.
Mesela bu buradaysa bunu buraya getirdiğinizde siz kazanmış oluyorsunuz. Böyle burada
Tamam, ben oynamayacağım ama Selami hocam oynayacak. Gel. Sayın Kaymakam da başka birini Ya zor. Ben bilmiyorum işte. Sen biliyorsun bunları.
İsterseniz.
Hadi hocam.
Biz sonra yok anne.
Biz oynayalım. Masadakiler de oynayalım.
Oyunlarımızı oynamak isterseniz bekleriz. Dünya üzerindeki burada kareleri tek tek ilerleterek tamamlamaya
Burada tırtıllarımız var.
Wow.
Burada RSF'miz var.
Ama
Tangramımız.
Yollar açtık.
Evet, emektarlarımız su için, <laughs> damacanayı taşımak için <laughs> bunu kullanıyorlar. Hadi gidin de bir çekeyim size. Hadi bakalım.
Kızı naziktir, aman değmeye gelmez. Haydi değmeye gelmez. Eller oynasın, eller.
Şenliğimiz burada sona erdi. 23 Nisan Bayramımız kutlu olsun.